Eski futbolcu Emre Aşık'la olaylı bir ayrılık süreci yaşadığı 8 yıllık eşi Yağmur Aşık'ın boşanma davasına İstanbul Aile Mahkemesi'nde devam edildi. Mahkeme uzaklaştırma kararına uymayıp basında konuşmaya devam eden Yağmur Aşık'ın 3 gün zorlama hapsine karar verdi. Duruşmaya Emre Aşık ve avukatı katılırken Yağmur Aşık ise duruşmaya katılmadı. Gizlilik kararı olan duruşmaya izleyici alınmadı. Avukatların beyanlarının ardından mahkeme, uzaklaştırma kararına uymayan 3 çocuk annesi Yağmur Aşık hakkında şok bir karar verdi. Emre Aşık'ın aldığı uzaklaştırma kararına uymayan, basında ve sosyal medya hesaplarında demeç vermeye devam eden Yağmur Aşık'ın 3 gün zorlama hapsine tabi tutulmasına karar verildi. Öte yandan boşanma davasının Nisan ayında görülen duruşmasında tanıklar dinlenmiş ve Yağmur Aşık'ın velayet talebini reddettiği öğrenilmişti. Eski futbolcu Emre Aşık'ın anlaşmalı boşanma davası açtığı 8 yıllık eşi Yağmur Aşık, mahkemeye sunduğu dilekçeyle anlaşmalı olarak boşanmaktan vazgeçtiğini belirterek karşı boşanma davası açmıştı. 3 çocuk annesi Yağmur Aşık, boşanmalarına ayrı yaşadığı eşinin ailesiyle üçüncü bir kişinin neden olduğunu ileri sürmüştü.